Herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Titanyum'dayız. İlk defa Titanyum oynuyorum. Titanyum nasıl bir sistem bilmiyorum ama ufak tefek baktığım zaman değişik bir oyun. Güzel bir oyuna benziyor. Bakalım bugün kısa zamanda Titanyum'da ne kadar kinas kasacağız. Kinas dedikleri muhabbet... Aha, kömür var burada. Para galiba. Şöyle bir kasalım. Burada zaten bir şey var. Bu ne kanka? Tamam. 4 tane meşe oldu. Nereden geldi <laughs> bilmiyorum. Ya oyun destek oldu ya da bilmiyorum ki vallahi. Şöyle bir şekil yapalım. Tamam, tahta kazmamız var. O kömürler, şunlar. Hepsini alabiliriz. Tamam. Bakayım bugün ne kadar kinas kasacağız. Yani mevzu nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Hemen hızlıca şunları dönüştürelim. Galiba genel olarak işte maden yapacaksın. Üzerine kurulmuş bir oyun gibi düşünüyorum. Bakalım kinasla neler yaparız. Elmas bulabileceğiz mi? Onların hepsini bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. En azından deneme süreci olabilir. Atlara bir şey yapabiliyoruz mu? Ata fısıldayan adam ha misali. Şöyle hızlıca buralara bir kazak. Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Tamam kardeşim.
16 şimdilik yeter yani. Bak burada da bir tezgah var. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
What the hell, bu ne lan? Kanka gidiyorum da nereye gidiyorum ben? Kömürler. Oo, oğlum ne sistem yapmışsınız? Bu ne böyle? Adamlar tam tezgahçı ya. Bak. Gerçi burada biz var ya sömürmüşlerdir ha buraları. Bak bak meşaleler var. Keşke bir sessiz sohbet falan var mı acaba bunda? Bak bak bu ne? Aha redstone var. Redstone'lara bak ya. Kömür var. Şunları al. Taşta. Aa, taş kazmayla alamıyorduk lan redstone'u. <laughs> Hayda. Kömürleri de almayak da. Aha. Demir yok abi ya. Bu adam burayı sömürmüş kanka. Tam şu gösterdiğim yer burasıydı. Buranın içine kimse girmediyse biz girek. Oo. Giren olmuş mu acaba?
Bu galiba birileri girmemiş gibi duruyor. Buradan bir maden açabiliriz o zaman. Su var. Hayda. Şu şifreler ne böyle sürekli? Şimdi şöyle bir taş yapalım. Güzel. 10 tane de meşalemiz var. <clears throat> Buradan girek. Bol bol meşale lazım ya. 73 o kadar. Evet, suyu bulduk. Burada bir maden yapılmış ya. Ana demir almamış ama. Bu nasıl iş lan? Yem olarak mı bunu kullanıyor? <laughs> Aa, burada da var bir sürü. Helal olsun valla. Tam eleman buradan girmiş, oraya yer yapmış. Demirleri suya bir... Oğlum bu adam buraya kadar gelmiş herhalde. Tahta mı bu? Tamam, lav bulduk. Aa, deneni. <laughs> Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Öldük de bu kimin evi lan? Bura nere? <laughs> Ne oluyor lan? Bura nere böyle? Karpuz marpuz var. Birinin evine mi girdik? Ne oldu lan? Allah Allah. Gökdelene çıkanlar var. Fırında neler var? Aşağısı var.
Merhabalar.
Ha, sese bak. Benim anladığım kinas gitmiyor ama öldük. Başaramadık ha.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadık?
Allah, kimin tarlasıysa tarlaya çöktük. <clears throat>
Çok Esma çok.
Ben niye burada doğdum mesela? Ama aa, ver kömür ver bari. Çiğ balık. Bunu pişiririz. Demir parmakla da para ediyor mu? Ekmeği de ver. Siyah yün. Pişmiş, tamam, güzel yemek yeriz. Yani gerisi de boş herhalde. TNT muhabbetinden acaba?
Su sayısı kısmına hepsini yazarsa envanter. Ha şöyle mi yapıyorsun? Tüccar <laughs> Tüccar Tüccar ekle 0, dur lan nasıl 0.7 64 böyle mi yapıyorsun? Aha. Vay ya, çözdük bu işi ya. Biliyoruz oğlum.
Biliyoruz oğlum.
Evet arkadaşlar, şu an bayağı eşyaları koyduk. Yani 2300 paramız oldu. İlk günden oyunu hiç bilmiyorum ama biraz araştırmam sonucunda şu kazmalara sadece bakacağım. Şöyle bakıyorlar. Kutun mevcut ihaleler. Mesela ihale olarak mı koyuyorlar bunlar? Ne kadar koyuyorsun? 50.000 kinas. Şu ne? Elmas kazma. 39.000 kinas. Mavi gökyüzü. 2 milyon 700. Elmas zırhlar ne kadar? Şimdi 50.000'e gidiyor. Ben elmas kazma alsam kazsam daha mantıklı. Zırh. Bu mantığında fena değil. Yorumlarda bize destek olabilirsiniz. Oyunda gelişmemi sağlayabilirsiniz. Yorumlarda zaten siz daha ustasınız. Bana öğretirseniz de sevinirim. İzlediğiniz için sağ olun. İyi günler.